Şimdi ben bir örnek vermek isterim. O da şöyle bir örnek. Çıpçıplak bir insanı kar yağarken çok soğuk bir durumda dışarıda tutarsan ne hissedecektir? Şimdi sizce Türkiye'nin başından bu olup geçenler ne kadar kötüdür sence? Ne kadar üzücüdür? Ama o dışarıda çıpçıplak bir çocuk böyle titrerken soğuk bir durumda bize o vergisinin bir işareti değil midir? Sizce bu deprem bizi üşütecek midir? Sizce bu soğukluk bizim gözümüzü korkutacak mıdır? Değil. Bu Allah'ın bize verdiği bir güzelliktir. Bu soğuk, bu kar mevsimi, bu kış mevsimi geçtikten sonra bahar gelecektir. Bahçedeki ağaçlarda çiçekler açacaktır. Bundan emin olun. Türk milleti her zaman ne yaptığını, ne yaptığını iyi bilir ve bunun içinden karlı çıkacaktır.
Şu an Türkiye'de çok üzücü bir durum yaşanıp, vefat sayımız çok fazladır. Hala da devam edir. Bir o kadar da kurtulan, canlı çıkarılan insanlarımız var çok şükür ki. Umarız ki bir daha böyle bir üzücü olay yaşamarıq. Tüm Türk milletinin başı sağ olsun, yaxınlarına sabır dileriz. Evet, şimdi de sözü Sayın Yahya Arslan'a bırakmak isterim. Yahya Bey şu an bize Türkmen elinin kalbi Kerkük'ten katılır. Yahya Bey, sizi bugün, bu hafta yaşanan üzücü olay depremle ilgili görüşlerinizi ve değerlendirmelerinizi almak isterim. Buyurun, söz sizdedir.
Teşekkür ederim Yeter Hanım. Öncelikle bütün Türk dünyasının başı sağ olsun. Ölenlere rahmet, yaralılara acil şifalar dileriz. Hakikaten derin bir üzüntüdür. Kerkük'te oturup elimiz kolumuz bağlı televizyonları izleriz.
sayılara baxırıq, dua edirik. Camialar burada hepsi namazdır, duadır, Kur'an hatmasıdır. Bir yandan, bir yandan bütün Türkmen kurum kuruluşları hepsi seferber oluptu ve yardım toplamağa çalışır. Kurumlar olsun, vatandaşlar olsun, hakikaten bir görseniz Türkmen elinin her bölgesinde, Musul'undan, Telafarinden, Reşidiyesinden, Erbil'inden, Kerkük'ünden, Diyala'sından, Kifrisinden, bütün bölgeler, yani saymadığım belki birçok bölge var ama hakikaten çok duygulanmışıq ve çok üzüntü bir durumdayıq. Yani en fazla bu enkaz çalışmasına baktığımızda yani insan kendini orada hissediyor. Benim de başıma böyle bir şey gelebilir. Büyük bir felaketti hakikaten. Dolayısıyla büyük bir üzüntüdeyiz. İnşallah tekrardan öyle bir olay tekrarlanmaz. Burada bunu demek isterim. Türkmeneli çok üzgündür. Türkmeneli'deki vatandaşlar hepsi ana vatan için duadadır. Elinde olsa inanın çok insanlar var, arkadaşlar var. Ararlar bizi, vize sıkıntısı yaşarlar. Hani vizemiz olsa da gidip orada arama kurtarmaya mı katılsak, ne yapsak, ne etsek. Birçok kişi bunun peşindedir. Bir şeyler yapmak ister, çabaları. Çok üzgünük. Yani şu çocukları görende televizyonda, bunu televizyonda seyretmek farklı ama bunu canlı olarak yaşamak farklıdır. Yani hakikaten bilmirəm ne diyeyim. Başımız sağ olsun. Allah Türk dünyasını korusun. Allah bir daha bunu kimseye yaşatmasın. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet Mustafa Bey, sözü şimdi size vereceğim. Sizden de yaşanan bu üzücü olayla ilgili görüş ve değerlendirmelerinizi alalım.
Teşekkür ederim Yeter Hanım. Herkese selamun aleyküm. Yani ölen Müslüman kardeşlerimiz, bacılarımızı Allah yerlerini cennet-i fesih koysun. Yani acımız gerçekten çok büyük. Yani inan ne diyeceğimi bilmirəm. Ama şunu şimdi tarihe baktığımız zaman her zaman bir zor durum olduğu zaman yani ortaya çok işte teoriler çıkar.
O yüzden benim görüşümde şu zor durumda elimizden geldiği kadar gerçeklere bakağın, ne yapabilir, neleri katkımız olabilir, ona elimizden geldiği kadar gücümüzü verağın. Bir de katılılam arkadaşlara. Yani bu olayı takip edirik, görürük. Şurada çok güzel bir birlik görürüm ben. Yani Türk dünyasındaki devletler olay olduğu zaman yani ilk Türk devletleri yetişti Türkiye'ye. Yani bu şu anlama gelir. Bu bağımızı daha güçlendirmemiz lazımdı. Bu birliği daha güçlendirmemiz lazımdı. Yani Türkiye bence bundan bir iyicene ders almağı lazımdı. Bu gerçektir. Yani baktığımız zaman Türkiye'nin tarixine 4-5 defa öyle büyük felaketler oluptu. Bu yeni bir şey değil. Bundan 20 sene de önce görüldü bu. Ondan 30-40 sene önce de görüldü. Yani bu hep olan bir şeydi ve öyle de devam edecek. Yani Türkiye'nin coğrafisi, o tectonic plate dedikleri, yani o yerlerde her zaman deprem olacaktı. Bu bir gerçekti. Ama bundan ne şekilde ders alınır? Ne şekilde yani Allah korusun bir şey olduğu zaman Türk dünyası ne şekilde birbirine en hızlı şekilde yardım edebilir? Bence o çok önemlidir. Onun yanında yani bilmirəm, yani biraz gerçeklere bakmağı arkadaşlardan da rica edirəm. Yani konuya din tərəfindən baxabilirik, sosial tərəfindən baxabilirik, bilim tərəfindən baxabilirik. Ama gerçek şu ki her zaman deprem olur. Türkiye'de de olur, Nepal'da da oldu. Amerika'nın Kaliforniya'sında her 2 ayda bir, 3 ayda bir deprem olur. Bu bir doğal bir olaydı. Onu məncə başqa şeylərdən baxdığımız zaman gerçeklerden uzak kalırıq. Ona göre de doğru düzgün adımları atabilmirik.
Şimdi de sözü Sayın Erten Bey'e vermek isterim. Erten Bey, sizden de yaşanan bu üzücü depremle ilgili görüş ve değerlendirmeler alalım.
Şimdi herkese başsağlığı dilerim. Bizim bütün ağabeylerimizden, ablalarımızdan, şehitlerimize ya da ölülerimize rahmet dileyip yerleri cennettir inşallah. Mekanları cennettir.
Tabii hiçbir şeye başlamadan önce birkaç tane konuya değinmek isterim. Birincisi, burada konuşanlar doğru, yanlış, tahmin ya da araştırmalarından ortaya çıkarttıkları fikirleri herkesin kendisine göre haklıdır. Konuşur. Kimsenin dediği kimseyi sorumlu tutmayacaktır. Onun için biz burada içimizin yandığından dolayı halkımızı, milletimizi böyle büyük bir felaketin içinde gördüğümüz için canımız yandığından bazen bir kelime, bir cümle farklı kaçırabildik. Onun için herkesin dediği kendisi ile alakalıdır, kendisi sorumludur. Bunun haricinde ben buraya bir evimdeki olan bir tablonu getirip size göstermek istedim. İngilizce'de evime giren ilk önce bunu görür. İngilizcesini okuyayım, Türkçesini de diyeyim. Don't tell God that you have a big problem. Tell your problem that you have a big God. Deyir ki, deməginən Allah'ım ne için bu büyük sıxıntı mənim olmuştur? Ama sıxıntı varsa eləginən mənim büyük bir Allah'ım vardır. Şimdi konu çok büyük. Herkes fikrini, gördüğünü, inandığını anlattı. Ben de kendi fikrimce ya da araştırıp gördüğüm, izlediğim onları da bir dile getirmek isterim. Şimdi bu sıkıntının devamı gelecek midir? Tabii ki gelecektir. Özür dilerim. Bu sıkıntının devamı gelecek midir? Tabii gelecektir. Necə gelir? Eğer Türkiye Cumhuriyeti halen dik durmaya çalışırsa, bağımsız olmaya çalışırsa bu felaket devam edecektir. Bu benim kişisel görüşümdür. Bu sıkıntı ne zaman bitecektir? Ne zaman teslim oldum dediği an. Ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti'ne ya da Türkiye'ye güneş doğar, dolarla bizi boğarlar ve hayat çok güzel olur. Ama o fay hatlarını daha sonraya çevirirler.
Daha sonra çevirirler derken başka bir başkan için çevirirler. Başka bir Türk için çevirirler. Zamanı gelince aynı bugünkü gibi hiç görmediğimiz, insanlığın görmediği, yeryüzünün görmediği bir depremle böyle karşı karşıya gelebildik. O zaman biz gerçek anlamda çökme şansımız olabilir. Türk çökmez. Şimdi bana sorarsanız ne için ilk önce deprem bu bölgeni vurdu? Şunu derim. Derim ki İstanbul çok önemli bir bölge olduğu için coğrafiyen dünyanın çok önemli bir yer olduğu için ve orada tarihin çok fazla olduğu için oraya fazla yakın düşmediler şimdilik. Ne için? Bakın, siz bizi dinlemezseniz Allah size böyle bir gazap indirir. Ya da doğaldan kaynaklanan. İkinci gazap başınıza İstanbul'u dağıtır. O zaman bu işin içinden kalkamazsınız. En iyisi, en doğrusu siz gelin bizim dediklerimizi dinleyin. Bu işten ikimiz de karlı çıkalım derler. Veya mesajları, verdikleri mesajlar budur. Bu benim kişisel görüşümdür. Şimdi bunun yanında bazı konulara değinmek istiyorum. Diğer değerli olan ebelerimizin değinmediği. Birinci, yurt dışından gelen yardım ekipleri, bunları bir izleyin biraz, bir bakın. Dedikleri nedir biliyor musun? Türkiye Cumhuriyeti'ne şu an. Biz yardıma geliriz ama istediğimiz yerlerde, istediğimiz bölgelerde hizmet sunacağız. Şimdi bunların yaptığı şudur. Bunlar hepsi gelip Türkiye bir deprem bölgesi olduğu için toprağın, yerin altında olan bütün bunlardan 10 tane gelir, 5 tanesi Türkiye'nin altındaki olup bitenleri çözmeye çalışırlar. Ve o bilgiler hepsini alırlar. Yardım diye. Eğer bir yardımsever başka bir devletten gelmişse, üzülmüşse Türkiye için, Türkiye'nin bu felaketten geçtiği için kalkıp bu şartı koymaz, koyamaz. Çok devletler vardır. Bunu yapırlar şu an. Bunlar bu bilgileri alırlar. Ondan sonra gerekirse yapay, bazı insanların inanmadığı bir depreme, o zaman gerekenleri 3 sene sonra, 60 sene sonra, 300 sene sonra Türkleri böylece teslim almaya, esir almaya çalışırlar. Bu konu uzun bir konudur. Bu sabırla, bu planla, projeyle hepsi elde edilmiştir. Yani bugün bizim başımıza gelenler, Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türklerin başına gelenler 3 senelik, 5 senelik, 30 senelik bir proje değil. Bunu iyice araştırmışlar, okumuşlar ve hazırlığını görmüşler. Benim kişisel görüşümdür. Şimdi bunun yanında ben 3 tane size devleti söyleyeyim. Tabii bunu gitmişim, araştırmışım gerçek kaynaklardan. Burada böyle kafadan sallamırım. Böyle arkadaşımdan duyduğum da değil. Ya da bir bilim adamından da değil. Bu gerçek olanlardır. Kuzey Amerika'da bir ada vardır. Adı Haiti. Bunun videosunu ben sizlere atarım. Ve görün onu nece depremle ele almışlar. Ele geçirmişler. Depremle. Çünkü onun nokta zaafı depremdir. Bunun haricinde Japonya'yı nükleer bak, santrallı yapay tsunami ile tahrip edilmiştir. Bunlar hepsi teknoloji olan biten şeylerdir. En yakın olup bildiğimiz bir devleti, o da Irak devletini neyle ele almışlardır biliyor musunuz? Bilirsiniz. Frekans ile ele geçirdiler. Bunların hepsini size belgelerini gösteririm. Şimdi bu üç tane devleti teknolojiyle elde etmişlerdir. Şimdi bir bölümü işte karşıda gemi vardır. Geminin etkisiyle o yapılan deprem ortaya gelmiştir. Ben açık ve net. Bunu Amerika yapmış mıdır? Olan olmuştur. Daha sonra bunu Türkiye Cumhuriyeti ya da Türkiye'deki olan bilim adamları ortaya çıkarabilirler midir? Bilmiyoruz. O bilim adamlarının gücü ne kadar, bilgisi ne kadardır? Bunu ortaya çıkarsınlar. Bunun bir bölüm bilim adamları da zaten Nobel hediyeleri alan insanlardılar. Yani şimdi onlar kalkıp da bunu açıklarlar mıdır? Ölürler, açıklamazlar. Çünkü doğru olmayacaktır. Bunu Amerika yapmış mıdır? Bilmiyoruz. Diyemeyiz. Şimdi bu teknolojiye sadece Amerika mı Ya da Amerika'nın gücü mü yeter? Hayır. Bu teknolojiyi belki Amerika yapmıştır. Amerika bu teknolojiyi elde etmiştir. Yapay depremi yapacağını, yapabileceğini yatırım yaparak bu işleri elde etmiştir. Ama bugün teknoloji çok hızlı gittiği için aynı teknolojiyi Çin'de yapabilirler. Rusya da bunu yapabilir. Şimdi burada Rusya Türkiye'yi sever mi? Seviyor mu? Çin Türkleri sever mi? Çin Türkleri sevse idi, o kadar Türkleri orada öldürüp kesip gömer miydi canlı canlı? Hayır. Yani burada onu çok farklı bir şekilde değerlendiren insanlar da olabilir. Devletler de, güçler de olabilir. Amerika'nın gemisi oradan geçerken bayrağı daha Türk bayrağından büyük olduğu için orada Çin bunu yapamaz mı? Ne için yapar? Türkiye ile Amerika'nın arasını bozmak için. Rusya yapamaz mı? Yapar. Zaten Türkmenlerde bir atasözü vardır. Bizim Irak Türklerinde bir atasöz vardır. Taşın büyüğü yakından gelir. Şimdi bunu söylememin nedeni, tamam, Amerika teknolojinin büyük bir bölümüne, güce dünyada büyüktür, sahiptir, doğrudur. Ama bunu Amerika yapmış mıdır? Belki yapmıştır. Amerika insanların dünyada en büyük sömürgeci bir devlettir. Bunu herkes bilir. Bundan kaçınışları yoktur. Ama bunu biraz daha sabırlı olup, biraz daha okuyup, biraz daha araştırıp, biraz daha o böyle bilim adamlarına bırakıp, hepsini de değil ki bir bölümünü onların dediklerinden, devlet büyük bir devlettir. Bunun altından kalkar. Size söz veririm. Allah'ıma inanın, Türkiye bunun altından kalkar. Türkiye öyle bir cumhuriyet değildir. Öyle bir güç değildir. Doğrudur. Bazen eşeğe dayı der köprüden geçmek için. Bazen kendisini böyle aptal yerine koyar. Ama Türkiye dünyaya hükmedecek kadar zeki insanlardır. Yürekliler. Ama genel olarak bu binaların çöktüğü şekline bir bakarsanız, baktığınızda bu normal Allah'ın yaptığı bir deprem değildir. Sanki altına bomba koyup o binaları tek tek çöktürmüşsündür.
Benim son kelimem, son inandığım bu yapaydır. Geçenlerde abim ile konuştuğum zaman bir örnek vermiştim kendisine. Ya da iki tane örnek vermiştim. O örneği bitirip ondan sonra sözü başkasına tanımak isterim. Bu örnekler de yakın örneklerdir. Yani tabloyu daha küçültüp daha anlaşılması için böyle bir örnek verdim. Çok kızarmış bir karpuzu getirin. İçinde olan bir baskı var. Bıçağı bir yere soktuğu zaman o kendisinden otomatik olarak çatlar. Doğallığından bir çatlak verir. O tetikleyen elbet vardır diye ben düşünürüm. Bu benim kendi görüşümdür. O çatlak da Allah'ın, doğalın verdiği bir etkidir. Ya da bir büyük camı getirin. Üstüne binanın ağırlığını koyun ve daha sonra gerektiği zaman, anı geldiği zaman bir iğne kadar iyice etki bir yerden vurduğu zaman orası hepsi patlar. Bu bundan ibarettir. Yapaydır diye ben düşünürüm. Teşekkürler.